Taci, sen de kızının yanında kal. Artık onun sihirli güçleri yok. Buralarda tekin yerler değil, hırsız mırsız girer. Hadi gidelim.
Ay canım anneciğim, çok teşekkür ederim. Ha Eda, aklımdayken yarın kafede bir düğün kutlaması var da... E ben burada olamayacağıma göre Suzan'a da sen yardım edersin artık, değil mi?
Ay işte bak bu tam bana göre bir iş.
Hadi anne gidelim artık.
Dur bekle, üstümü değişeyim.
Ay yolda değişirsiniz, hadi.
İyi.
Ters, bir düz. İki ters, bir düz. Oluyor galiba baba.
Ya ne demezsin.
Annem çocuklarla kalmayı kabul etti hayatım. Ee, hadi biz bir an önce çıkalım. Çocuklar anneannenizi üzmeyin, tamam mı? Canım hoşça kalın. Anneciğim çok teşekkür ederim.
Bu çocukların ne yemek sevdiğini bilen bir peri varsa söylesin.
Köfteyle patates abla.
E tatlılardan ne var? Ay yani tatlı olarak ne severler?
Krem şokola.
Çok kolay. Bildiğim yemekler. Sihirli iki saniyede yaparım. Çekil.
Of ya, açlıktan öleceğim. Zayıfladım.
Dua edelim de sevmediğimiz bir yemek yapmasın.
Benim sevmediğim yemek yok ki.
Yapmaz, merak etmeyin. Eğer beğenmezseniz yenisini yapar.
Benim sabrım kalmadı. Pişsin pişmesin yemeğimi alıp geleceğim.
Sakın abi.
E, niyeymiş?
Anneannem yemek pişirirken kimsenin ayak altında dolaşmasını sevmez. Yoksa yemek vermez. Doğru valla. Vermez vermez. Ne de olsa huysuz.
Evet.
Wow!
Köfte.
Patates.
Hem de krem şokella.
Anneanne, Betüş mü söyledi bu yemekleri sevdiğimize?
Yo, niye söylesin, ben bilmiyor muyum sanki? İki tane çocuk büyüttüm ben. No, sevdiniz mi?
Bayıldık.
Hadi sofraya. Ha. Al bakayım.
Hmm. Eline sağlık anneanne.
Sahiden de çok güzel olmuş.
Afiyet olsun. Hadi bakalım şimdi derhal yukarı. Elinizi ağzınızı yıkayacaksınız sırayla.
Önce ben.
İyi tamam.
Bu hali ne onun? Bugün okulda müsamere falan mı vardı?
Yok, biz yaptık abim böyle okuldan dönünce yani.
Derim. Hem bunlar ne güne duruyor?
Sihir.
Seni de çileği de mahvedeceğim. Maymuna çevirmişsiniz beni. Kendi paramla rezil oldum.
Ay tamam, beceremedik ama ne yapalım, elimizden bu kadar geldi.
E ne olacak şimdi?
Anneannem bize yardım edecek.
Ne konuda?
Seni Mustafa Sandal yapacak.
Ay anneannem nereden bilsin Mustafa'yı sandalı.
Biliyormuş. Vallahi o işi bana bırakın derken kendinden çok emindi.
Eh, bundan daha iyi olur herhalde. Düşürme.
Hazır mısın Cem?
Hazırım.
Tamam. Yukarı odana çıkalım ve provalara başlayalım. Betüş, Betüş. Ha, yavaş konuş. Betüş yok, çocuklar uyanacak.
Aa, Dudu, senin ne işin var orada ayol?
Aşağı gel, anlatırım.
Tamam, geliyorum.
Hah, Betüş'ün kayınvalidesi hastalanmış, onu ziyarete gitti.
Sorma şekerim, biliyorum. Nasılmış durumu?
Zatürre olmuş ama sen ona sihirlerini kullanabilirsin demişsin.